Pazar günü kendi evinde lider Elazığspor'la 1-1 berabere kalan Balıkesirspor, çarşamba mesaisinde bugün deplasmanda Tokatspor'la da aynı skoru elde ederek bir puanla dönüyor. Karşılaşmaya daha etkili başlayan Tokatspor 15. dakikada Sinan'la 1-0 öne geçti. İlk yarısı Tokatspor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona eren karşılaşmanın ikinci yarısında Balıkesirspor etkisini gösterdi. 70. dakikada Fuat'ın kırmızı kart görmesiyle Tokatspor 10 kişi kaldı. Bu şansı iyi değerlendiren Balıkesirspor 84. dakikada Aytekin'in yaklaşık 25 metreden attığı güzel bir golle eşitliği sağlayarak durumu 1-1 yaptı. Daha sonraki dakikalarda başka gol olmayınca maç 1-1 sona erdi. Bu arada maçın son anlarında 90+4'te çift sarı kart sonrası Balıkesirsporlu Emre İncemollaoğlu kırmızı kart gördü. Balıkesirspor bu sonuçla puanını 35'e çıkardı ve 9. sırada bulunuyor. Balkes 30 Mart Çarşamba günü Atatürk Stadı'nda Kocaelispor'u konuk edecek.